Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Smileroom oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Smileroom oynayacağız. Ben ilk defa oynuyorum. Bununla ilgili hiçbir fikrim yok. Daha önce oynamadım.
Arkadaşlar bu benim en sevdiğim oyun.
Aa.
İstersen bana arkadaşlık isteği ekleyebilirsiniz. Ben kabul ederim.
<laughs> Tamam.
Öyle edersem böyle. Benim en sevdiğim oyunlarıma girebilirsiniz. Aa bak.
Oo, bir dakika, ne diyor? Smileroom'a hoş geldiniz. Bu oyuna kim girerse asla geri dönmüyor. Bu yolculukta iyi eğlenceler. Şu an bir tedirgin oldum diyor ki çünkü.
Anya.
Çünkü diyor ki buna kim girerse bir daha asla geri dönemez diyor.
Baba şimdi Smileroom'a gir. Vay baba.
Çok tedirgin oldum ben yalnız ya.
Smileroom'a girer misin?
Smileroom'a girmeli miyim?
Evet, girmelisin.
Girdim.
Evet.
Ayda. Nereden gidiyorum ben?
Buraya geldim.
Yine birisinin boğazına mı düştüm?
Oldu birisi.
Evet, hadi bakalım.
Oh hell no.
Can. Ya gerçekten yani. Bu arada arkadaşlar şu an akşam bir saatte çekiyoruz.
Oh hell no bana.
Can akşam akşam korkabilir miyiz acaba bu oyunda?
Akşam
Korku oyunu değil mi bu?
korku oyunu.
Ya gerçekten mi? Ya umarım korkmayız ya. Uf, baksana biz nereden nereye atladık.
Çok bu kötü.
Baksana nerelerden geçiyoruz ya.
İğrenç. İğrenç ya. Gene bu sesler geliyor ya.
Şu an neredeyiz? Tam ben hala anlamadım ya. Smileroom ismiyle alakalı bir bağlantı kuramadım.
Resmen bir tane kaydırak.
Smile gülmek demek değil mi? Yani gülüş, gülmek.
Aa şimdi dop dop.
Şu an Cibili Shop Shop mu?
Bu hiç korkunç değil ki oğlum.
Oğlum şu an yani anlamlandırmaya çalışıyorum yaptığımız şeyi.
Oğlum bu hiç... Oğlum beni korkuttu. Beni korkacağını mı sanıyorsun?
Al bu ne oğlum? Ben korktum şu an. Bir tane saçma sapan.
<laughs> Oğlum baba ben oyuna girdiğim zaman hiç ben korkmamış.
Ay. Saçma sapan bir yüz geldi. Bu ne? Fener var. Aa, fener güzel en azından.
Fener.
Işık. Karanlıkta faydalı olur.
Oğlum gene korkmadım.
Ya Can sen korkmuyorsun da oğlum ben korkabilirim yani böyle şeylerden.
Oha oğlum aşağı indim.
Ne oldu? Benim hero.
Oha.
Hero mu ya bu? Roblox karakter. Karakter gitti ve geri döndü.
Ben buradan gidiyorum.
Hadi git bakalım.
Gidiyorum.
Bir şey diyeceğim. Sen beni bu Smile Room'a soktun ama ben hala bir yere varamadım abi. Karakter kendi kendine bir yerlerden gidiyor. Sanki bir tane köpek balığının midesine girmişiz ve
Sanki köpek balığının içinde mi?
aynen içinde böyle gidiyoruz bir yerlere yani. Sürekli gidiyoruz yani. Böyle o fare var burada oğlum.
Çok mu korkuttun? Oğlum fareye bak.
Ya oğlum fare var ya. Uf.
<laughs> Fareler kötü değildir.
Ya fareler tabii canım, sonuçta hayvan.
Geri döndüm.
Eğer yani bir eko
Ama evcil değil. <laughs> Korktun mu?
<laughs> Korkmadım ama yani niye dedim mesela, niye yani? İlerliyoruz. Ya ne zaman ben kendim yönlendireceğim bu karakteri?
Bak şuradan bir tane kapı olması lazım buralarda.
Şu an hala arkadaşlar kendim yönlendirmiyorum karakteri. Hala. Aa, ne oldu?
Uy, iğrenç.
Hayda. Timsah mı bu?
İğrenç oldu. Baba iğrenç.
İğrenç miyim? Bunda bir seviye falan yok mu? 1, 2, 3, 4, 5.
Yok ya. Bak ya. Düştüm yerlere, nereye düştüm ya?
Ya Allah Allah.
Trollen.
Ya bu
Para gitti la. Aa, ne yapıyorsun?
nasıl bir harita bu ya?
O kaydı niye açıyorsun?
Nasıl bir harita bu ya?
Kaydı açtın, bir de böyle yaptın.
Ne yaptım?
Böyle kaydı hem açtım hem böyle yaptım.
<laughs> Ya can <laughs> altav yaptım diye hemen bana muhalefet yapıyorsun.
Bakayım hemen, bu nereden?
Çünkü şu an oynayamıyorum. Karakter kendi kendine gidiyor bir yerlere abi.
Biliyorum. Sadece bot.
Ne zaman oynamaya başlayacağım ben? Şu an sıkıldım yani.
Buldun mu?
Evet.
Bu bitince.
Oğlum ne zaman bitecek bu? Yani sürekli bir mideden gidiyoruz sanki böyle köpek balığı.
Baba ama bak çok uzun olacak.
Köpek.
Baba bak burası varmış.
Oğlum biz bu oyunu oynamadık mı önce? Sanki dejavu yaşıyorum. Sen beni önceden sokmuştun böyle bir oyuna.
Yo.
Sokmadın mı hiç?
Vallahi.
Hatta video da çektik. Videoda ben dejavu'nun anlamını söyledim. Daha önce yaşadığımız bir şeyi böyle bir anı olarak, böyle bir an olarak aklımıza yer etmesi gibi bir şey.
Allah. Oğlum ne oluyor lan, çek. Myron beni çekti.
Oğlum beni sabahtan beri çekiyor. Biraz da seni çeksin yani, ne olacak?
Anne. Oğlum bitmeyen kaydırak lan bu. Bitmiyor.
Ya benimki de bitmiyor. Ne yapacağız? Ne zaman bitecek bu kaydırak?
Bitmiyor. Baba ya ben kaydım o kaydıraktan sıkıldım.
Şu an var ya,
Oğlum el aldı lan. Basiyde böyle bir el aldı mı?
el aldım mı? Şu an var ya 5 dakika boyunca karakter kendi kendine kayıyor arkadaşlar.
Evet ya gerçekten de.
Yani siz siz olun. Biz bu oyunun videosunu <laughs> çektik ama siz oynamayın.
<laughs>
Çünkü oynayamıyoruz abi. Karakter kendi kendine gidiyor.
Hayır bu videoyu çekmedik.
Çekiyoruz şu anda ve YouTube'a yükleyeceğiz bunu. Bak karakter durdu.
Evet yükleyeceğiz. Allah var ya inşallah korkunçtur.
Hoppala.
Çünkü ben korku oyunlarını seviyorum.
Ceylan gibi seke seke gidiyor karakter bak. Seke seke gidiyor. Hoppala.
İnşallah korkunçtur ya.
Oğlum ne korkunç ya.
Ben hiç korkmadım oyundan ya.
Ya bir şey soracağım. Bunun sonu ne zaman gelecek? Aha timsah beni yedi. Vallahi yiyor. Yemedi.
Ben hiç korku oyunlarından korkmuyorum be.
Korkmuyor musun?
Evet böyle jumpscare olsa da böyle.
Oğlum jump scare'lar beni tedirgin ediyor ya. Seni tedirgin etmiyor mu?
<laughs> Oğlum bu tüple lan.
<laughs>
Oğlum ben hiç korkmadım.
O bir şey diyeceğim. Garten of Banban oynadık ya.
Oğlum bu kay... Aha.
O tedirgin etmedim seni mesela. Aha durdu karakter.
Hiç.
Oğlum saçmalama, o bir tane salyangoz vardı.
Etmedi.
O ne kadar pis bir hayvandı ya. Hatırlamıyor musun?
Nasıl bir salyangoz?
O bir anda jump scare yapıyordu ya. Hatırlamadım mı? Bir şey diyeceğim. Benim karakter burada kaldı.
O salyangoz neydi ya? Ha böyle şey mi?
Koridorda vardı ya bir tane.
Ha yani böyle bir tane böyle gözleri normal olunca böyle erkeğe yürüdüğümüz zaman bizi yiyen direkt.
Aa, aynen aynen öyle.
Onu mu diyor? Ben ona hiç ilginç değilim. Aa bak burası da bitmiyor muydu?
Oğlum o çok bir şey diyeceğim. Sen burayı nasıl geçtin? Ben şu an timsahın ağzında böyle kaldım baktı abi.
Bug oldu.
Bug mı oldu şu an?
Oyun bitmiyor lan. Oğlum oha.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sen oyun bitmiyor diyorsun da ben ne yapayım? Şu an yani böyle kaldım yani. Gidiyorum bir sağa bir sola.
Oyun bitmiyor.
Şuradan aşağı mı zıplayacağım?
Oyun bir bitmiyor.
Allah Allah. Abi artık aşağı düşeyim ya.
Beyaz ışık. Gözüme bir tane beyaz ışık çarptı.
Ha, dur bir şeyler oldu galiba. Ha tamam, oh be kardeşim, devam ediyorum. Ya böyle sonsuza kadar kayacağım herhalde ben. Yani bu oyunun yapımcısını gerçekten tebrik ediyorum. Nasıl bu kadar sıkıcı bir oyun yapabilir? Hiçbir şekilde bir interaktif bir şey yapamıyorum oyunda abi. Arada bir zıplıyorum sadece. Takılıyor karakter. Onun dışında kendi kendine düşüyor. Sonsuza kadar, mamaya kadar gidiyor karakter.
Hoş.
Bu arada senin klavyene ding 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 ses vermeye başlamış. <laughs>
Aa birisi bana. Aa bak.
Ne?
Birisi bana arkadaşlık isteği yaptı.
Aa. Lan Twitch yayını yapıyor olsaydık belki canlı görmüş diyecektim ama YouTube videolarımızdan izleyip bizi seni eklemiş olabilir.
Allah.
Bak ya.
Hey, korktun mu?
Ben yine korktum abi. O ne öyle bir an.
Ben hiç korkmadım.
Aha bitirdim arkadaşlar. Vallahi bitirdim. Şu an nereye geldim?
İğrenç oğlum. İğrenç, iğrenç.
Buraya gidersek baştan başlayacak herhalde.
Git baba git git.
Oğlum yok ya, baştan mı?
Ya baba gitsene ya. Of.
Yok oğlum ya.
Baba ama bunun başka yeri de vardı. Aşağısı vardı.
Aa, orada başka mı?
Evet o da başka.
Buraya gireyim ben. Hı, giriyorum oğlum, hadi bakalım. Bak vallahi aynısıysa bozuşuruz ha.
Orası değil.
Bura mı?
Aşağısı. Bak.
Hayda yine başladık.
Yine başladık gitmeye.
<laughs> Yapacağım.
Bu oyunları nereden buluyorsun ya?
Oh hell.
Gerçekten yani çok <laughs> çok çok değişik oyunlar yani.
<laughs>
Yani bu bir kere bir şey diyeceğim. Bu oyunun ismiyle hiçbir alakası yok. Yani smile gülmek ya, böyle neşeli, mutlu. Aa, nereye geldik? Sen burada mısın?
Baba, Surprise Pick. Baba, Pick a Surprise'e git.
Aa, bu oyunu bitirdik o zaman.
Hayır, Pick a Surprise'e git.
Başka bir harita değil mi ora?
Orası başka bir harita. Git.
Tamam, o zaman bu videomuzu sonlandıralım.
Hayır, sonlandıracak bir şey değil.
Arkadaşlar, sonlandırmayalım mı?
Sadece orası şey. Orası başka bir tane odaya gönderiyor.
İyi, hadi gel gidelim o zaman, gel.
Baba sen git önden.
Come on bro. Oğlum var ya, sen beni trollemiyorsun iş. Ya ça.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Beni Backrooms'a attın var ya.
Backrooms.
Şimdi bu Backrooms'tan çıkamazsam sana gerçekten çok kızacağım abi.
Çıkamazsın.
Oğlum bak, beni Backrooms'a niye gönderdin ya?
Fort mu? Nereye gönderiyor?
Can ya. Uf.
Allah.
Var ya, inşallah hacının şalgamı gelmez. <laughs> Değil mi?
<laughs> Geçen hacının şalgamı mı gelmişti?
<laughs> Turkish Backrooms oynuyorduk, hatırlıyor musun? Tofaş geliyordu Şahin.
Böyle tofaş geliyordu böyle Turkish Backrooms'ta oyunun adı böyle tofaş geliyordu.
Aynen. Çok komikti ya. Aa, bu ne oğlum?
Şalgam geliyordu.
Acının şalgamı. Acının şalgamı gelmedi Allah'tan ama daha fena bir şey geldi.
Abi var ya her yerim kan oldu.
Neredeyim ben şimdi? En başa mı döndüm abi?
Baba bak hadi bak gene Smile'ıma girelim.
Evet. Ya oğlum ben bir daha girmem. En başa attı beni.
Baba ne olur ya bak bak bu sefer çok iyi bir yere götüreceğim seni.
Oğlum en başa attı beni.
Vallahi bak bana güven ne olur.
Can, şu an bir şey diyeceğim. Şu an zaten en başındayım. Şu mora gireyim daha iyi.
Babacığım ne olur bana güven bak.
Oğlum çok uzun sürüyor zaten. Bak kaç dakika videosu? 11 dakika sürdü. Hadi bir dakika beni backrooms desen şey desen 10 dakika o şeyin içinde dolaştım.
Hayır baba bu sefer sana oraya götürmeyeceğim.
Oğlum oraya götürmeme gibi şansın yok.
Oraya bir de oraya götürmeyeceğim.
Oğlum buraya geçti mi zaten bir 10 dakikamız çöp oldu demektir.
Stanley Park diye bir şey var. Orası çok iyi bir şey.
Bu ne? Buraya gireyim abi. Buraya gireyim daha iyi. Staff only diyor. Burada beni yesinler abi. Gerçekten yani. Baksana abi ne kadar pis bir harita ya. Bu haritayı nereden buldun oğlum?
Oğlum ne oluyor lan? Dünyadan aşağı düşüyorum.
Vallahi bu harita var ya, çok tehlikeli bir harita ya. Ölüp ölüp durduk.
Baba şuna bak. Dünyadan aşağı düşüyorum.
Ölmedik de takıldık.
Yuh. Ben bir daha bu oyunu.
Ay, vallahi Can. Gerçekten bu haritayı çok arayıp buldum mu bilmiyorum ama
Oo.
Bizi çok zorlayan bir harita oldu.
Oğlum.
Pis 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 şeyler oluyor haritada baksana.
Hayır.
Fıçı fıçı fıçı. Bu ne ya? Neyse.
Allah. Bu.
Neyse bence sonlandıralım videoyu. Bu harita gerçekten hayatımda oynadığım en sıkıcı Roblox haritalarından biriydi.
Evet. Bir korkunç. Dünyanın en sıkıcı mı?
Aynen.
Bence korkunç.
Ya korkunç da abi ben korkmak istemiyorum.
Neyse sonlandıralım hadi.
Ben eğlenmek istiyorum.
Tamam ya, o zaman sonlandıralım.
Hadi sonlandıralım. Arkadaşlar teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için.
Arkadaşlar teşekkür ederiz videomuz için.
Biz size uyarı olsun diye bir video çekiyoruz.
Evet.
Bu oyunu oynamayın abi. Ya da oynayın ya.
Evet, bu oyun
Beğenirseniz oynayın ya. Değil mi?
eğer severseniz oynayın.
Severseniz oynayın abi. Sadece bana hitap etmiyor. Ben seviyorum ama Can sevdi mesela.
Evet.
Belki siz de seversiniz. Teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.